Merhaba Kürtler, merhaba Kürdistanlılar. Kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Reco gene Diyarbakır meydanlarında bir konuşma yapmış. Kürt milletini yine hedef almış.
Şu anda Edirne cezaevinde olan zatın Kürtlükle alakası var mı? Yok. Bu adam Kürt değil.
Bildiğiniz gibi kardeşlerim, bizim kanalımız Kürt milletine hedef alındığı zaman direkt videolar hazırlayan bir kanal. Hoş geldiniz yineden. Ee, burada Sayın Selahattin Demirtaş'ı sadece hedef almıyor Reco. Yine Kürt milletine hedef alıyor. Şimdi bazılarınız soruyordur. Reco nasıl Kürt milletine hedef alıyor? Anlatayım kısa bir şekilde. Kardeşlerim, hatırlıyor musunuz? Fox T V'de bir programda e, ben Kürt hareketinden geliyorum e, Sayın Selahattin Demirtaş dediği zaman aradan e, muhabir atlıyor, diyor Zaza değil misiniz?
Ve ben de Kürt hareketinden geliyorum. Fakat bu bir dezavantaj olmak yerine Kürt Zazasıyım.
Zaza değil misiniz siz efendim?
Yani Zazaca bir lehçedir.
Kürt Zazası.
Ee, Kürt bunların e, üst ismidir, öyle diyelim. Dört lehçeden biridir Zazaca. Evet, ben Zazayım.
Burada yaptığı şey kısaca budur. Kurmancıları ve Zazaları ayrı göstermeye çalışıyor. Biz Kurmancılar nasıl Kürtsek Zazalar da o kadar Kürt. Yani bizi ayırmaya çalışıyor. Ve aynı şekilde Reco'nun Diyarbakır meydanında bugün yapmak istediği şey şudur. Kurmanç ve Zazaları ayırmaya çalıştı. Kısacası bu yani. Bunun e, başka anlatma şekli yoktur. Biliyorsunuz yıllarca Türk devletinin yaptığı politikalar ayrılmak, ayrıcılık politikasıdır. Kürtleri Kürtlerden ayırmaya çalışıyorlar kısacası. Zaza'yı Kurmanc'dan ayrı, e, Alevi Kürdü Sünni Kürt'ten ayrı, e, İzidi Kürdü Sünni Kürt'ten ayrı göstermeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz Kürt milletini uzun yıllarca e, tek olarak bitirmeye çalıştılar. Gördüler ki öyle Kürt milleti bitmiyor. Gittikçe çoğalıyorlar. Onlar şu anda bu politika peşinde. Zaza'yı Kurmanç'tan ayrı, Alevi'yi e, Sünni'den ayrı göstererek Kürt milletini böyle içten paramparça yapmaya çalışıyorlar. Sayın Selahattin Demirtaş'ı seversiniz ya da sevmezsiniz. Ama bu Sayın Selahattin Demirtaş'ın Kürt oğlu Kürt olduğunu, gerçeğini değiştiremez hiçbir şey. Reco artık e, inkarcı politikasıyla Kürtleri yok etmeye devam ediyor. Reco'nun Afrin'de yaptıkları e, artık göz önünde yani. Afrin'de Kürtleri nasıl bitirdiğini, Afrin'de Kürtler yüzde doksanı geçerken Kürtler, Afrin'de bulunan Kürtler şimdi yüzde ona kadar inmiş. Reco'nun politikası artık açık ve net yani. Reco aynı şekilde Başûrê Kurdistan'ı bağımsızlığını istediği zaman, bağımsızlık istiyoruz dediği zaman Reco Politikası, inkarcı politikası açık ve net ortadaydı. Bundan dolayı kardeşlerim, size bu videoda ulaştırmak istediğim, siz Sayın Selahattin Demirtaş'ı seversiniz ya da sevmezsiniz. Bu ayrı bir mesele. Ama burada Reco'nun yapmak istediği şey açık ve net. Kürtleri bölmeye çalışıyor. Kürtleri içine fitne sokmaya çalışıyor. Bundan dolayı Reco, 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 Reco var ya Reco, açık ve net Kürt düşmanıdır. Kürt düşmanıdır. Reco, Repo, Reboski'de olan katliamdan sorumludur. Reco, Zira Botan'da olan katliamlardan sorumludur. Reco, Hacı Lokman'a yapılandan sorumludur. Reco, Reco, Reco. Vallahi sen az değilsin Reco. Sen az benamus değilsin Reco. Reco, Taybet annemize yapılanlardan sorumludur. Bundan dolayı kardeşlerim, Reco bir saçmalık yaptığı zaman, Reco bir şeyler dediği zaman on kere düşünün. Reco Kürtler için hiçbir zaman iyi niyetle, temiz niyetle konuşmaz. Reco kürsüsüne aşık olan bir adamdır. Onlarca kez Reco dedim. E lanet olsun Reco'ya. Çünkü çoğu zulümden, çoğu işkenceden şu anda sorumlu olan kişi Reco'dur yani. <laughs> Re- Reco şimdi <laughs> Diyarbakır'a, Ahmet'e geldiği zaman Eşete Hazdik'in pankartlarını asıyor. <laughs> Ama Kürtçeyi inkar ediyor. Yani Kürtçeyi nasıl mı inkar ediyor? Hala Türk parlamentunda onların gücü olduğu halde Kürtçemiz tanınmayan bir dil olarak geçiyor. Yani artık açık ve net bunların Kürt düşmanlığı. Evet kardeşlerim, bu videomuz bu kadardı. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmek gerçekten çok önemli. Ee, sizin gücünüzü arkamda hissetmek gerçekten çok önemli. Aynı şekilde yorumlarınızı a, eksiltmeyin bu kanala. Bu kanal çünkü sizin kanalınızdır. Bu kanal Kürtlerin kanalıdır. Binu xeyr û xweşî ez çavê wey xweşik radimûsim, ez dilê wey Kurdistanî radimûsim.
İkide bir kalkıyor, benim diyor eşim Arap kızıdır diyor. Ben Gürcüyüm diyorsun. Sana soran mı var necisin diye. Eşim Arap, ben Gürcüyüm diyorsan evladın gemicik sahibi Bilal'ına ne diyeceksin?